Evet, selamlar, hoş geldiniz. Evet, ses var var buradayım. Ee, merhaba. Birazdan geliyorum.
Evet, beş yüz kişi olmuşuz. Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Ee, <laughs> vallahi gene müsait bir ortamda değilim ama sizin için açtım. Kusura bakmayın. Şey gibi oldu. Yemek yediğimi anlamışsınız herhalde. Sağda solda <laughs> insan kayınvalide misin hala yazmış biri. Vallahi öyleyim ya. Sofrada He? <laughs> Benim kaynana cadı da diyor bana yanımda. Sofrayı sen mi topluyorsun? Yok be kardeşim. Bak şu şeyde bile size canlı yayın açtım. <clears throat> Fazla kıpırdatmayınca tabak çanakları. Çorba var ya, Allah'a şükür. Çorbamı yapmış, balık yapmış. Afiyet olsun. Eyvallah Ali abi. Canlı yayın açtım, izleyin diye sonra kızıyorsunuz. Bulaşıkları afiyet.
Makine var, ben niye yıkayayım da?
He?
Makine var, ben niye yıkayayım da?
<laughs> Kaynanatör. O ne ya? Abi hayırdır, yengeyle yemek yiyorsun. Borsada kazanıyorsun. Kaynana arıza girsin. <laughs> Ee, abi sen hiç işe gitmiyorsun mu? O işleri boş ver. Eyvallah, sağ olun. Teşekkür ederim arkadaşlar. Gelin beraber olsun. Böyle bir kaynanam olmadı be yazmış birisi. <laughs> Anne bak birisi diyor ki böyle bir kaynanam olmadı yazmış. Allah size daha iyilerini <laughs> nasip etsin. Evet, açıldı. yirmi yediden yirmi milyon altı yüz on bin ee, kişideyiz. Kaynana kazan karası. O ne demek ya? Afiyet olsun. Eyvallah, teşekkür ederim arkadaşlar. Sağ olun. Baldız var, kayınpeder var, kaynana var yanımda. Bir de ben. Dört kişi. <laughs> Hoca satsak mı? Hocam bizde duruyor ya. Biz daha şey yapmadık. Satmadık, bekletiyoruz. Sen neredesin? Rüyalarıma giriyorsun. Ekran niye böyle canlı yayın? Çünkü şeydeyim. Telefondan yapıyorum. Bir beş altı dakikaya kapatırım ha. Sırf şey olsun diye açtım. Bu tuzluymuş ya. Ben buna tuz attım.
Abi alamadık. Evet, kayınvalide tabii ki ismi kaynana diyoruz ama kayınvalide tabii doğrusu o. Biz öyle alışmışız. İsmi kayınvalide tabii ki de yani. Daha kaynana ka- tabir şey e, kaba bir tabir. Doğru söylüyorsun. Bir demiş ki kaynana çok kaba. Doğru söylüyorsun. altı yüz kişi olmuşuz bu arada. Kaynana abla damadında çok para var. Passat'a bindirsin seni yazmış. <laughs> Hocam full yedin bugün. Yok be, ne yemesi ya. Abi abi helal olsun. Her şartta canlı yayın yapıyorsun. <clears throat> yirmi milyon altı yüz on bin var. <clears throat> Yeni halka arza katılacak mısınız? Vallahi yeni bir tane böyle sağlam bir şey gelirse bugün ben bu ikisine de katılmayı düşünmüyorum arkadaşlar. Bakalım bu bugün bir halka arz gelecek. Gelirse. Kayınvalidenin yanında rahat yayın yapabildiğine göre demek ki para kazanıyorsun bu. Ne alakası var ya? Üstad nerede? Vallahi köyde ya o, Samsun'da. Evet. Hocam senin isim ne? Ee, ismimi söylemiyorum ben. Samsun'dan selam. Aleyküm selam. Biz ismimizi paylaşmıyoruz maalesef. Açıldı bu arada karanlık oda. iki dakika var. iki dakika sonra ee, kapanacak. Kötü bir şey mi yapıyor da kayınvalidenin yanında yapması tuhaf geldi. Ne anlamda? Kaynananız da katılıyor mu? Yok ya, o altıncı. O altın ustası. <laughs> on dokuz milyon sekiz yüz bin. Üstad bayağı neymişsin? Hmm. Ses nasıl yok ya? Baş konuşuyor mu? Kayınvalide akıllıymış. Altıncı olanlar hep öyle olur. Kayınvalidenin yanında yayın yapıyor. Ona cevap. Sana çok gülüyordur şimdi. Yo, <laughs> niye gülsün ya? Ya hesabını kullanmıyorum ya. yirmi milyon, yirmi bir milyon. Hadi bir dakika kaldı. <clears throat> Afiyet olsun kayınvalide. Anne, aile. Ailene seçti bu zevklerle bakma sen, altın yükseldi bugün müjdeyi verelim demiş. <laughs> Yorumları kapat. Yok ya, açık dursun. Bu arada yirmi beş milyona çıktı ha tavandaki lot sayısı. İzliyorsunuz değil mi? Sohbet ediyorsunuz ama. yirmi sekiz milyon oldu. Kaç kişiyiz? yedi yüz elli kişi olmuşuz. Maşallah. Yemekte ne var? Balık var. Hamsi. Bir de çorba var.
Salata var, kabak tatlısı var.
<laughs> Kon- Konuş anne. Salata var, kabak tatlısı var. <laughs> Kayınvalide yaptı ya. Hadi bitti. kırk üç milyon da kapattı. Hadi hayırlı olsun. Kayınvalidenin sırtı yere gelmez. Senin gibi bir kral var. İsmini söylemeyen. Görüyor musun? Bak ne diyorlar. Senin gibi bir kral var. Kayınvalide diyor sevinsin diyor. <laughs> Annenin ellerinden öperim. Eyvallah sağ ol. Kabak tatlısı on numara. Kabak tatlısı tahinli mi? Tahin atıyoruz ya. Ceviz meviz. kırk, evet. yedi, sekiz yüz kişi olmuşuz ya. <laughs> Selamlar. Merhaba. Hoş geldiniz. O zaman bana müsaade. Cevizli mi? Cevizli evet. <clears throat> Eryaman mı? Yok. Şentepe'deyim. Eryaman benim evin ora. Abicim size afiyet olsun. Selamlar. Görüşürüz kardeşim, sağ olasın. Afiyet olsun herkese ailecek. Teşekkür ederiz. Damatlar sevilir. Kimine göre? Kimi damat da damat da sevilmez. Hepsi aynı değil. <laughs> Değil mi anne? <laughs> Konuşsana.
Yok.
<laughs> Yok diyor. Kim almış satmış. Bakalım. Tahin koy. Kırşehirli var mı aranızda Kırşehirli? Kırşehir. Ziraat, Vakıf, Deniz İş Yatırım, Halk var alan tarafta. Satan tarafta da ünlü A bir Tera, Q M B, Gedik var. Akşam videosunu paylaşırım. Hadi biraz damatlar kutsaldır demiş. Anne çatal mı? Buradaymış.
Vereyim mi yemek ilave edeyim mi?
Yo ya, bu yeter ya. Börek yedim ya. Damat baldan tatlıdır. Yemek yerken bile bizle uğraşıyorsun abi sağ ol. Ben varım Kırşehirli demiş bak birisi. Tabakların dibine vurun. <laughs> Yok be. Abi çatır çatır ses çıkacak tabii ki yani. Var. Kırşehirliler bak, çok Kırşehirli var ha.
Damada iyi bakın diyor. Anne Kırşehirli mi? Kayınvalidem. Annem değil. Annem Nevşehirli. Neresinden? Çay ağzı. <laughs> Söyleme diyor. <laughs> Çay ağzının zenginlerinden. Takılıyorum lan. Onlar alınmazlar. Biz bizeyiz buradan. <laughs> Neyse sohbetinize doyum olmaz. Ben kaçıyorum. Bekar baldız varsa oğlana kız arıyoruz. Hazır lotla ödeyeceğiz. He.
Bekar oğlumuz var. Biz kız arıyoruz. Var mı kızımız?
<laughs> Duydunuz mu? Duyan var mı? Biraz önce <clears throat> bekar oğlumuz var kız arıyoruz diyor. <laughs> Böyle bir yayın da hiç yapmamıştım hayatımda. Kaynana süper damadı bulmuş. <laughs> Eskişehir olur mu sayın anneciğim diyor.
Olur olur.
Şeye döndü burası ya. Neydi o program?
Evlendirme programı.
Evlendirme programı. <laughs> Evlilik programı. Seninle iyi ne diyor? Ha, iyi bacanak olur. Ah ah kıymetimizi bilseler. Benim bir bacanağım var. Bacanak mı dersin? Neyse. Neyse arkadaşlar hadi kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Ee, Allah'a emanet olun. Hepinize hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Sus sus duyar diyor. Duyarsa duysun kardeşim. Bacanakla küçüz biz. <laughs> Hadi görüşürüz.
Adana kim oluyor?
Bacanak?
Seyfullah mı oluyor?
He.
Burak mı oluyor?
Yok be, Burak olmuyor. Şey oluyor. Bacanak ha, şeyin eşi işte. Baldızın eşi. Kapat bunlar lafı bitmez abarttılar. Dostum <laughs> afiyet olsun. Görüşürüz hadi hoşça kalın.